Bu akıllı kask, güvenliği yüksek teknolojiyle birleştirecek. Fransız girişim Tali'nin tasarladığı iT-C Smart Helmet sıradan bir kaskın çok ötesinde. Karbon fiber kaplı kask, Bluetooth'la telefonunuza ve motosikletinize bağlanabiliyor. İçine gömülü hoparlörü ve mikrofonuyla sesli yol tarifi alabileceğiniz kask, aynı zamanda çalınmalara karşı da donanımlı. Özel uygulamasındaki alarm ve bildirim sistemi sayesinde aracınızın ve kaskınızın konumunu takip edebiliyorsunuz. Kask ve motorunuza yerleştireceğiniz güvenlik alıcısı bununla da kalmıyor. 100 desibellik bir alarm sesi çalabiliyor, şüpheli hareketlerde bildirim gönderiyor ve tek tuşla acil arama yapmanızı sağlıyor. GPS ile birlikte jiroskopu da bulunan kask, yolda geçireceğiniz bir kazada da kritik rol oynamaya hazır. Düşmeleri tespit edebilen sensörleri sayesinde cihaz, kaza durumunda derhal koordinatlarınızı paylaşıyor. Havalandırma ve sesli komut sistemi de cabası. Aynı zamanda LED ışıklarıyla geceleri görünürlüğünüzü artıracak olan kask, Alexa, Google Home ve Siri ile de uyumlu. Ürün 1.6 kilogram ağırlığında ve USB-C ile şarj ediliyor. Üretim süreci devam eden iT-C Smart Helmet, tahminen 1000 ila 1300 Euro arasında bir fiyat etiketiyle satışa sunulacak.